Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizler için yapılışı kolay, tek sırada giden hürrem boncuklu bu güzel kibar oyanın yapılışını paylaşacağım. Buna benzer bir oya daha önce paylaşmıştım. Yani görüntü olarak hemen hemen aynı. Sadece diğerinin alt kısmında şu kısımlar daha çok dolgu ağırlıklı. Bunda zincirli ilerliyor. Bunun yapılışı daha kolay. Tülbentimin rengi Cenk marka haki rengi 956 numara. İpi de Altın Başak ya da Kaplan markasında 956 renk koduyla bulabilirsiniz. Cenk poşetli yazmalarda hanımlar şurada yazan numara hem tülbentin renk kodunu gösterir hem de ipin. Bu şekilde kolaylıkla ipinizi bulabilirsiniz. Eğer buradaki numaradan bulamazsanız farklı markada da uygun rengini bulursanız alabilirsiniz. Buradaki renk kodu bize kolaylık oluyor. Tığ olarak da 21 numara tığ kullanıyorum. Kullandığım boncuklarım hürrem boncuklar. Tuhafiyelerde hürrem boncuk olarak alabilirsiniz. Gramaj olarak da satılıyor, paketli olarak da satılıyor. Yani tahminen 20 gram yeterli olur. İsterseniz şu ekran görüntüsünü alın, bulmanız daha kolay olur. Yani bazen isim olarak bilinmeyebilir. Renk olarak da daha çok bu şekilde renkli satılıyor. Yani tek renk olarak nadir. Ben de şu an mesela gümüşü var tek renk olarak. Denk gelmişti, almıştım. Diğerlerinde öyle denk gelmedim. Evet, dayanıklı pullar ama ütüsünü yaparken hanımlar üzerine ütü bezi koymanızı tavsiye ederim. Sonuçta üzeri hani baskılı plastik bir boncuk, soyulma yapabilir. Çok da böyle çitilemeye, çok yıkamaya gelecek bir boncuk değil. Düzgün kullanırsanız böyle uzun süre canlılığını, parlaklığını korur. Tülbentimizin alt tığlamasını da iki zincirle yapıyoruz. Geniş olsun, çok sıkı atmıyoruz. Yani çok da önemli değil. Kendiniz şu zincire göre, tığ battığınıza göre zincirinizi ayarlayabilirsiniz. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım. Başlangıçta ipimizi tığa sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından tığımı geçirdim, ipimi aldım, kapattım. Bir tane zincir çektim, ipi tığın üzerine bir defa aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. İpi alıyorum, çifterli olarak 1 ve 2, 2 defa da çıkıyorum. Şöyle bir kök oluşturuyoruz. Çok sıkı tutmuyoruz elimizi. Şöyle bir rahat görüntüsü olsun. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığı zincirle dolgunun arasındaki boşluktan geçirdim. Düzeltiyorum. Kapattım.
1, 2, 3, 4 tane de zincir çektim. Tülbentin arka yüzüne döndüm. Oyamın ters yüzüne. Tığı çekmiş olduğum 8'li zincirin ortasındaki boşluktan geçirdim. İpi aldım. Kapattım. Bu şekilde. Şimdi arka yüzdeyim hala. Bir tane boncuk alıyorum. Tığı boncuğun arasından geçirdim. İpi aldım. Ön yüze getirdim. Tekrar ipimi aldım. Kapattım. Hala arka yüzdeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Ön yüze döndüm. 1, 2 tığ battısı atlıyorum. Üçüncünün ortasından girişimizi yaptık. İpimizi aldık, kapattık. Bir tane zincir çektim. Şurası sizin için çok gergin olursa, şöyle bir görüntü olursa o zaman 8 zincir de çekebilirsiniz. Evet, bir tane zincir çektik. İpi tığın üzerine aldık. Sıradaki tığ battısından girişimizi yapıyoruz. İpimizi aldık. 1 ve 2. 2 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Dolgunun yanındaki boşluktan giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arka yüze dönüyorum. 8'li zincirin ortasındaki boşluktan giriş yaptım. İpi aldım. Kapattım. Bir tane boncuk alıyorum. Tığı boncuğun arasından geçirdim. İpimi aldım. Kapattım. Şuraya sıkı tutalım, gevşek olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektik. Buradaki zincire de dikkat edelim hanımlar. Biri gevşek, biri sıkı olursa kırılma olur, çirkin bir görüntü olur. Evet, 7 tane zincirimizi çektik. Ön yüze döndük. 1, 2 tığ battısı atladım. Üçüncünün ortasındaki boşluktan girişimizi yaptık. Kapattık. Bir tane zincir çektim. Yani şu aralıkları tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz hanımlar. Yani çok fazla geniş düşerse mesela tığ battı başlarına da batarak denge kurabilirsiniz. Sıkıntı değil. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. 1 ve 2. 2 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Dolgun yanındaki boşluktan giriş yaptım. İpi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arka yüze dönüyorum. 8'li zincirin ortasındaki boşluktan girişimizi yaptık. Kapattık. Bir tane boncuk alacağım. Bakalım hangi renk alayım? Gümüş alayım. Tığı boncuğun arasından geçirdim. İpimi aldım. Tekrar ipimi aldım. Kapattım. Bakın şöyle araya girebiliyor. Aslında çok önemli değil. Yakınlaştırayım. Düzeltelim onu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 zincir çekmiştim ben. 7 zincirimi çektim. 1, 2 tığ battısı atlıyorum. Üçüncünün ortasından girişimizi yaptık. Kapattık. Bir tane zincir çektim. Evet, gördüğünüz gibi oyanın yapılışı çok basit. Görüntüsü de çok kibar, çok zarif duruyor. Çeyizlik, hediyelik güzel bir oya. Ütüsü çok basit, ütüsü kolay. Şöyle bir ütü masasının üzerindeyken şöyle şunları düzeltiyoruz biraz. Sonrasında üzerine ütü bezi koyarsanız daha iyi olur. Pamuklu bir bez. Doğrudan basmayın ütünüzü. Boncuk olarak hanımlar isterseniz farklı boncuklar da ekleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde. Ütülü haline tekrardan bakalım. Evet, ütülenmiş hali de bu şekilde. Evet, bugünlük videomun sonuna geldim hanımlar. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.